Sen bir de bana yulaf mı getirdin ha? Hı? Sürprizimi gördün mü? <laughs> Geri zekalı. Bakın okuyorum size, tamam mı? Hayat'ın bu C V'si. Bu gerizekalı hiçbir yerde iş almadıkları için tabii bu da korktuğu için C V yazmış kendine böyle. Ve ok- <laughs> Al.
İş deneyimi. Neden mi ilk olmasın?
Kanka bir tane çektim zaten, otuz T L.
Siz nereye işe alalım de bana.
Biz neden işe alalım?
Çünkü lütfen.
otuz T L verir misin? Geri zekalı, bir fotokopiye sen otuz T L mi veriyorsun ma?
Aşkım sen istedin diye.
Yorgun, yitik bir savaşçıyım yani şu anda. Anlayamadın mı Nihle'deki?
Yakalayamadım, şikayetçiyim.
Sen söylemedin mi olayın gerçeklerini buna? <laughs> E o zaman na- nasıl öyle inanmayacaksınız ablacığım herkese.
Söyledim. Vallahi.
Nuh abiyi çok seviyorum. Gerçekten o kadar çok seviyorum ki beni bu sitede en mutlu eden güvenlikçilerden biri. Gerçekten böyle benim çocukluğumu bilir, e, gençliğimi biliyor. Ve çok güzel konuşmalar yaptık Nuh abiyle. Hemen anlatacağım size onları eve gidince. Hala eve gidemedim. Gördüğünüz üzere sohbet etmekten insanlarla. Eve gidince anlatacağım onları size. Ve aşırı yorgun, bitik bir savaşçıyım şu anda gördüğünüz üzere. Ama saçlarım hoş oldu ha. Fenasal bir tatlış mı oldum? Yoksa devasa bir fenasal mı oldum? Fenasal, devasa bir tatlış mıydım da zaten daha mı oldum? Hani. Dur benim sinirimi bozma. Yoksa senin var ya o ağzını yüzünü gözlerini yerim. Bak bağırma lan. Bağırma ablam, bağırma bak ağzını yüzünü yiyeceğim. Sinan abinin bana dergi hediye etmesi.
Evet şimdi e, bugün beşte yok arkadaşlar. Daha doğrusu erken çıktı çünkü arkadaşının e, evleniyormuş arkadaşı. Ondan dolayı beşte bugün erken çıktı. E, bugün Hakan abiyle beraberiz. Yani o duracak yanımızda abi olarak. E, çünkü illa birinin durması gerekiyor sanırım. Bilmiyorum. Hakan abi şekersiz içiyormuş. Abi soğuk kahve bir şey söyleyeceğim. Ben soğuk kahveyi e, şekerli içiyorum. Neden? Çünkü bence soğuk kahve şekerli daha güzel oluyor yani. E, onun için şekerli içiyorum ama onu da şekerli içmesini tavsiye ettim ama o istemedi. Yani şekerli içemiyorum falan dedi. Şu an şeker ayarlı. <laughs> Bugün modum bir tık daha yerinde, fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama ben bayağıdır zaten video çekmiyorum. Neyi fark edeceksiniz ki yani? En son videomu tercih videosuydu. <sighs> Öyle yani. Neyse işte Hakan abi burada bize bir tık daha şey anlattı. Hmm, işi anlattı. Yani iş yerini anlattı. Daha doğrusu bu arada ben sezona kalıyorum. Büyük ihtimalle yani. Çünkü üniversiteler daha geç açılıyor. Ben bir aylık girmiştim. Bilenler bilir bu işi ama öyle olmayacak çok fazla. Zaten öyle olsun istemiyorum da. Yani bir ay geçti ve çok hızlı geçti. Şaka gibi geliyor. Ve işin ilk, işe ilk girdiğim zamanları düşününce diyorum ki ezik ve çırak. Ve çok salak gibi geliyor bana o günler. Ee, ama çok şey öğrendiğimi farkında olmak güzel yani. Buradaki çoğu şeyi öğrendiğimi düşünüyorum dediğim gibi. Önce, önceden de bunu bir videomda söylemiştim zaten diye hatırladım şu an. Çoğu şeyi öğrendiğimi hissetmek çok iyi hissettiriyor bana. Onun için e, sezon sezonundan bahsetti Hakan abi biraz. Onun için de ayrıca heyecanlıyım çünkü e, böyle birkaç müşteri kalabalıklaşınca bile aşırı heyecanlı oluyor. O zaman Allah bilir kim nerede neyi bulacak. Aga bir de bir şey söyleyeceğim. Bir şey almak istiyorum biliyor musunuz? Bilgisayar. Bilgisayar alsam çok iyi olmaz mı üniversiteye gitmeden önce? Bunu düşünmeye başladım son zamanlarda ve çok iyi olabilir. Ve ya da telefon. Telefonu da değiştirebilirim aslında, bilmiyorum. Ee, ya da hiçbir şey almayıp tamamen otoboka para verebilirim. Ecrin'in doğum günü var ve e, çok heyecanlı gerçekten. Akşama yapacağız bilerek çünkü ben işten yedide çıkıyorum bugün. Ee, Allah'tan yedide çıkıyorum. Ben dokuzda da çıkabilirdim ama o zaman izin günüme denk getirmeye çalışırdık muhtemelen. Ve Ecrin'in doğum günü var. Sitede hep beraber kutlayacağız ve Ecrin bugün için çok sabırsız. Çok aşırı yani tahmin edersiniz. Ee, oraya gideceğim buradan çıktıktan sonra. Umarım duş almaya vaktim olur. Hani kötü hissediyorum bir tık yine iş kirliliğinden dolayı. Ama almasam da sorun mu?
Gibi gibi biraz sorun gibi. Neyse öyle yani. Hakan abi bayağı burada işte iş ya iş yerindeki kişilerle nasıl olmanız gerektiğinden falan da bahsetti. Bir tık sezondan bahsetti işte. Yani saygılı, saygıdan bahsetti genel anlamda ve hani herkesle iyi anlaşmak zorunda değilsiniz sonuçta. Yani iş yeri ya hani bu mesela okul sınıfı gibi düşün, lise gibi düşün abi. Yani lisenin hayatımda bu kadar fazla yer edinmesi peki. Bir de Allah'ıma bin şükür gerçekten Sinan abi gibi bir patron. Hani hani çok kayıp gerçekten. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum ve bu konuda şükrediyorum gerçekten. Çünkü mesela yer söylemiyorum ama diğer başka gördüğüm patronlar hiç öyle değiller ve bu benim ne kadar şanslı olduğumu gösteren bir şey. Onun için şükrediyorum bunun için. Ee, iş arkadaşları çok önemli ama patron daha önemli. Çünkü Sinan abi o kadar babam gibi bir patron ki hani inanılmaz babama benziyor. İnanılmaz yani babamın oraya e, eleman olarak gitmiyorum hani tabii ki de ama patronun kızı olarak gidiyorum ama burada o kadar hani aynı vibe'ı veriyorlar ki bana. Yani her an böyle e, bilmiyorum aşırı babam gibi hissettiriyor Sinan abi bana. Çünkü çoğu şeye çok benziyor bence. Çok benziyorlar. Zaten tanışmışlar.
Kitaplık göstereyim mesela.
Ben direkt Muba'ya gidiyorum biliyor musunuz abi?
Bilmiyorum abi.
Ben ya
Yine belki kullanacağım.
Bak kitaplarda hangi bayilikler bizim biliyor musunuz?
Muba, Paraf.
Para bize.
Şimdi mesela kitap istiyorlar ya, mesela hangisinin kırtasiyenin içinde olduğunuz için hangisinin zor, hangisinin başlangıç düzeyi olduğunu bilmeniz lazım.
Muba orta düzey yani ne kolay ne zor.
Ha, orta düzey, aynen.
Para
Ev İstanbul'da indirim varmış. <laughs> Böyle iyi mi üstüm, eteğim falan?
Güzel kesim var da.
Yoksa elbisemi mi giyeyim? Ne diyorsun?
Bence elbiseni giy ya. Etek de güzel aslında da. Hafif böyle esiyor kanka dışarısı.
Ama etekte da elbise de daha çok açılıyor. Elbise tam olmuyor. Şuraya geliyor.
O zaman etek iyi ya.
Anladın değil mi? Şuraya geliyor.
Hı hı.
Ben zaten estiğini fark ettim.
Doğru.
Sonra öyle düşündüm. Bir de turuncu gömleğim de var.
O zaman etek daha şey.
Nerede? Turuncu gömleğim de var. Onu da belki giyebilirim.
Bence bir şey giyme üstüne istersen.
Ya üstüme hiçbir şey giymeyeceğim ama belki diye düşündüm yani. Belki maybe diye düşündüm.
Aybüke abla buradaki kitapların hepsini bitirdi mi? İnternet şurada şuraya git orada yükle. Ben arkandayım.
Meslekler artık gelişmiş yani.
Sanayide git kaportacı ol kanka. Ben arkandayım. Ben erkek olsam gider kaportacı olurdum.
Hayır abi, ne alakası var? Bu arada mesleklerde arkadaşlar e, muhasebe bölümü falan açılmış yani.
Gömleğimi giyeyim mi sizce Gülsen?
Giy bakayım.
Bence gayet iyi bu arada.
Giyme kanka.
Giymeyeyim mi? Çok mu abes oldu?
Giysin mi? Giyme.
Giyme kanka.
Breaking Bad değilse Walt. Walt. Dedem resmen Walt şu an. <laughs> Kamerama el sallayın. <laughs> Teyze, bu her gün taş olmam konusunda ne düşünüyorsun?
Ne?
Her gün taş olmam.
Her gün?
Taş. Taş olmam. Taş olmam, taş. Ne düşünüyorsun? Bence bir insan
Vallahi bir şey diyemedim şu an için sana. Nasıl bir tepki vereceğimi bilemedim.
bence bence bir insan her gün taş olmamalı. Ben öyle düşünüyorum.
Bence de kesinlikle.
Saçım için iyi yorumlar aldım. Ee, onun için çok mutluyum. Daha doğrusu saçımı herkes beğendi zaten. Bak yine başladık. Gerçekten artık uğraşmak istemiyorum. Ne bu ışıkla ne de başka bir şeylerle. Bir şey söyleyeceğim şu an. Herkes beni bekliyor ve benim rahatlık seviyesi var ya, fenasal. Bu arada hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin bu seyi. İyi ki doğdun Daisy. Doğum günü kızı, mutlu musun?
O pasta peşinde o.
<laughs> Anneanne ne yapıyorsun? <laughs> Teyzem, anneannem, dayım, kuzenim. Ee, dede ne yapıyorsun? Evet, çekiyorum. <laughs> Nasıl hissediyorsun? Güzel çıkıyor, güzel. Güzel, güzel. Güzel çıkıyor.
Dur kızım, çekil. Sen şu oturmak istersen. Ha ben sen şekerin düşmüş.
Elif. Abi. Kanka hayatın şalvarı aşırı iyi değil mi? Dikkatini çektim bilmiyorum ama.
Göster aga.
Fenasal hoşuma gitti. Fenasal.
Öyle ağlarsın işte, ağlatırım oğlum.
Böyle bir... Teyze buraya otur. <laughs> Selam.
Bir ay önceydi.
Bir dakika geçebilir miyim teyze?
En yakın arkadaşım.
Tamam.
Bu böyle garip giyinen bir tip. Tamam mı?
Ben...
Hiç beni çek olsun.
Ya gerçekten çok...
Bu çok garip, çok garip giyinen bir tip ya.
Biraz değişik giyineyim doğrudur ya. Bir de şuna bakın.
Aynen ya. Birazcık garip. Al çıkar, çıkar senin olsun.
<laughs>
Şu da eteği verecek.
Merve abla.
Ben de öyle düşünüyorum. Kanka. Teyze ışık orada iyi oluyor mu?
Aga ben edit yapmayı bilmediğim için videoyu kesmeyeceğim. <laughs>